Is this how you repay me?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıf kimya dersine birinci ünite olan kimya bilimiyle birlikte giriş yapmış olacağız. Kimya biliminin içerisinde aslında dört tane bölüm var arkadaşlar. Birinci bölüm olarak simyadan kimyaya konusunu inceleyeceğiz. İkinci bölümde kimyanın alt dalları yani kimya disiplinleri ve kimyacıların çalışma alanlarından bahsedeceğiz. Üçüncü bölüm olarak kimyanın sembolik dili yani elementler ve bileşikler kavramlarından bahsedeceğiz. Dördüncü bölüm olarak da kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği ve güvenlik işaretlerinden bahsetmiş olacağız. Şöyle hemen birinci bölümümüz olan simyadan kimyaya konusuyla başlayalım. İnsanlar eski çağlarda hayatta kalabilmek amacıyla barınma ihtiyaçlarını ve beslenme ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla birçok çalışmalar yapmışlar. Yine çevrelerindeki maddeleri anlayabilmek, ortam koşullarını, yaşam koşullarını daha iyi bir hale getirebilmek amacıyla ne yapmışlar arkadaşlar? Bir takım çalışmalar yapmışlar, bir takım arayışlara girmişler. Yine insanların eski çağlarda değersiz madenleri, değersiz metalleri bir takım yöntemlerden geçirerek altına dönüştürüp zengin olma gibi bir hayali varmış arkadaşlar. Ve bunun dışında hastalıkları iyileştirmek ve belki de ölümsüzlük iksirini bularak sonsuz yaşama sahip olma amacıyla yaptıkları bir takım çalışmalar, bir takım uğraşlar vardı. İşte biz bu çalışmalara simya veya alşimi diyoruz arkadaşlar. Bu çalışmaları yapan kişilere ise simyacı veya alşimist deniyordu. Simya bir bilim mi peki? Simya bir bilim değil arkadaşlar. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi deneme yanılma yöntemini kullanmaları. Bilim olmamasının diğer bir sebebi simyanın teorik bir temelinin olmaması, yani bilimsel kaynaklara dayanmıyor olması. Bunun dışında sistematik bir altyapısı, sistematik yani sistemli bir bilgi birikiminin olmaması ve deney sonuçlarına dayanmayıp yapılan çalışmaların da hiçbir şekilde kayıt altına alınmaması simyanın bir bilim olmasını engellemiştir arkadaşlar. Bu nedenle de simya bir bilim değildir diyoruz. Şöyle devam edelim. Şimdi simyacıların aslında şöyle bir inanışları varmış. Filozof taşı denen bir madde var ve eğer bunu bulurlarsa dokunduğu her maddeyi altına çevirebilecek bir taş olduğuna inanıyorlarmış bunun. Aynı şekilde böyle hani bazı yerlerde görebilirsiniz. Ölümsüzlük iksiri olarak da ab-ı hayat iksirini bulduklarında sonsuz bir hayata kavuşacaklarına inanıyorlarmış. Şimdi simyacıların aslında hani her ne kadar böyle e, değişik uğraşları olduğunu düşünsek de mesela şu an günümüzde e, böyle değersiz bir metali altına çevirebiliyor muyuz? Hayır. Ölümsüzlük iksiri denen bir şey var mı? Hayır.
İşte böyle hani biraz amaçsız gibi dursa da şu an simyacıların çalışmaları, hani bize öyle görünse de aslında simyacılar bu çalışmaları yaparken günümüzde kullandığımız birçok kimyasal maddeyi, birçok laboratuvar tekniğini ve birçok laboratuvar malzemesini keşfetmişler aslında. Şimdi bunları inceleyelim. Keşfedilen bazı maddelere ve onların kullanım alanlarına bakalım arkadaşlar. Mesela Kıbrıs taşı veya vitriol olarak da adlandırılıyor bu. Demir sülfatın tuzu aslında. Koyu mavi bir renge sahip ve bundan dolayı da böyle boya olarak kullanılmış arkadaşlar. Boya yapımında kullanılmış. Yine göz taşı simyacıların keşfettiği maddelerden bir diğeri. Bakır sülfatın bir tuzu arkadaşlar. Bunu hastalıktan korunmada veya böyle zehirlenen insanları rahatlatma amacıyla kullanmışlar. Bunun dışında şap sarı renkli bir madde ve dolayısıyla bunu da yine ne yapmışlar arkadaşlar? Renginden dolayı boya maddesi olarak kullanmışlar. Bunun dışında e, su arıtımında da çok çok kullanılan bir maddedir şap. Bu amaçla da kullanılmış. Peki en önemli bizim bugün günümüzde de laboratuvarda kullandığımız ve aslında kullanırken de dikkat etmemiz gereken bazı asitleri de keşfetmişler. Mesela tuz ruhu, hidroklorik asit veya kezzap, nitrik asit, zaç yağı, sülfürik asit gibi böyle önemli asitleri de simya döneminde keşfetmişler. Bunun dışında bizim e, yemek tuzumuz, yani sofra tuzumuz olan sodyum klorürü besinleri tatlandırmak ve e, onları uzun zaman saklayabilmek amacıyla kullanmışlar. Yine kükürt hem besinleri saklamada hem de kuru kayısı ve üzüm gibi e, besinlerin saklanırken böyle renginin daha sarı olmasını sağlayan bir madde kükürt. Bu amaçla yine kullanmışlar. Bunun dışında kükürt biliyorsunuz e, toprağın ihtiyacı olan bir şey. Özellikle baklagil e, ekildiği zaman. Gübre yapımında da yine kükürt kullanılmış arkadaşlar. Peki tek bunlar mı? Hayır, simya döneminde kil, barut, seramik, birçok alaşım, mesela e, işte tunç, bronz, e, pirinç gibi birçok alaşım, yani metal metal karışımlarını elde etmişler. E zaten çok mantıklı değil mi arkadaşlar? Şimdi eğer ben bir metali altına dönüştürmeye çalışsam ne yaparım? İşte eritirim, başka metallerle karıştırırım, üzerine bir şeyler dökerim. Dolayısıyla e, metalleri birbirine karıştırırken böyle daha güçlü olan, normal bir metalin özelliğinden işte ne bileyim daha sert olan, daha dayanıklı olan, ne bileyim paslanmayan e, bir takım alaşımlar da keşfetmişler. Bunun dışında esans üretmişler, sabun kullanmışlar, yün, ipek, mürekkep, boya, cam, bunlar hep simya zamanına ait. Ve ekstradan şunu eklemek istiyorum.
Bu arada çok fazla keşfettikleri şey var. Peki ben neye göre bakacağım? Yani neye göre bunun simya dönemine ait olup olmadığını anlayacağım? Sadece bunları ezberleyerek değil arkadaşlar. Birazdan bir püf noktasından bahsedeceğim. Şimdi kral suyunu da bulmuşlar. Kral suyu ne demek? Normalde nitrik asitle e, yani kezzapla tuz ruhunun üçe bir oranda karıştırılmasıyla elde edilen bir asit karışımı arkadaşlar bu. Ve bu asit karışımının şöyle bir özelliği var. Altına etki eden, altını çözebilen tek asittir bu arkadaşlar. Şöyle hemen devam edelim. Keşfedilen araç gereçler neler peki? Mesela su banyosu kullanmışlar arkadaşlar. Eğer deneylerini sıcakta gerçekleştirmek istiyorlarsa sıcak su banyosu hazırlamışlar. Soğukta gerçekleştirmek istiyorlarsa soğuk su banyosu hazırlamışlar arkadaşlar. Bunun dışında el kantarı kullanmışlar. Su terazisi, imbik dediğimiz damıtma amacıyla kullanılan bir takım aletler elde etmişler. Kroze dediğimiz böyle kavurma işlemi için kullanılan e, seramik bir malzemedir bu. Krozeyi kullanmışlar. Bazı maddeleri kurutmak için, e, pişirmek için yine fırınları kullanmışlar arkadaşlar. Ve bunun yanında bu araçlarla birlikte bazı laboratuvar tekniklerini de uygulamışlar ve kullanmışlar. Mesela damıtma düzenekleri ve imbiği kullanarak damıtma işlemi, yani saflaştırma işlemi yapmışlar. Bunun dışında süzme, eritme, kavurma, kristallendirme yani kristal hale getirme, mayalama, bir maddenin özünü alma, özütleme ve çözme gibi de birçok laboratuvar tekniğini hala günümüzde kullandığımız birçok laboratuvar tekniğini de keşfetmişler arkadaşlar. Peki simya dönemine ait olmayanlar hangisi? Aslında arkadaşlar burada şöyle çok basit bir mantık uygulayabiliriz. Sonuçta simya dönemi dediğimiz zaman çok eski dönemlerden bahsediyoruz. Yani on altıncı on yedinci yüzyıl zamanına kadar sürmüş. Ta eski çağlardan bu yana hani insanların e, işte seramik malzemeleri yeni keşfedip çanak çömlek yaptıkları dönemden on altıncı on yedinci yüzyıla kadar olan süreç simya dönemi olarak adlandırılıyor. Yani eski çağlardan bahsediyorum. Dolayısıyla eskiden kullanılmış olduğunu düşünebileceğim biraz daha basit, biraz daha gelişmemiş uygulamalardan ve maddelerden bahsediyorsam onlar simyaya aittir. Ama simya dönemine ait olmayan derken genelde testlerde şunlar karşınıza gelecek. Mesela polimerler arkadaşlar. Polimer dediğimiz yapılar işte hemen şöyle şuraya mesela ekleyelim. Plastikler, lastikler, naylon, mesela şu an günümüzde kullandığımız teflon tavalar, teflon tavanın e, maddesi olan teflon yani yanmaz yapışmaz özelliğini veren madde. Bunlar hep günümüze ait olan şeyler. Bunlar yakın çağlarda keşfedilmiş olan ve bayağı bir biyo yararlanımı yüksek olan e, maddeler arkadaşlar. Bunlar simya dönemine ait Değil diyeceğim. Bunlar ne zamana ait arkadaşlar? Kimya bilimine ait, kimya dönemine ait olan şeyler. Biraz daha yakın zamanda geliştirilmiş şeyler yani. Bunun haricinde hangi yöntemi kullanmamışlardır? Testlerde, şıklarda genellikle görebileceğiniz yöntemlerden bir tanesi elektroliz yöntemi. Peki elektroliz ne demek? Arkadaşlar elektroliz elektrik yardımıyla bir maddeyi veya bir bileşiği bileşenlerine ayırmak demek. Mesela sodyum klorür tuzunu eriğini alıp da eğer elektrik akımına maruz bırakırsak, yani elektroliz yaparsak ona sodyum metali ve klor gazı elde ediyoruz. Bu tabii ki simya dönemine ait olan bir uygulama değil arkadaşlar. Elektrik kullanarak maddeleri bileşenlerine ayırmak kimya dönemine ait olan kavramlardan bir tanesi. Bu bir laboratuvar tekniğidir bu arada arkadaşlar. Yani bir laboratuvar yöntemi. Şöyle simya ile kimyayı bir karşılaştıralım arkadaşlar son olarak. Simya bir bilim dalı değildir. Kimya bir bilim dalıdır. Simya bilim dalı değildir çünkü deneme yanılma yöntemine dayanıyordu. Kimya ise bir bilim dalıydı çünkü çalışmalar deneylere ve bilimsel yöntem ve gözlemlere dayanıyordu. Simya yine teorik temellere dayanmazken kimya tamamen teorik temellere dayalı çalışmalar yapıyordu. Simya döneminde sistematik bir bilgi birikimi yoktu ama kimya tamamen sistematik bilgi içeriklerinden oluşuyordu arkadaşlar. Şimdi simyadan kimyaya geçiş sürecini aslında az çok özetledik ama simyadan kimyaya geçişte en önemli etkenler neler? Aslında terazinin yaygın olarak kullanılmaya başlanması arkadaşlar. Teraziyi yaygın olarak kullanmışlar. Yaptıkları deneylerde maddeleri artık tartarak, ölçerek, biçerek, not alarak bir şekilde uygulamışlar. Yani terazinin yaygın kullanımı aslında simyadan kimyaya geçişe bir öncülük etmiş arkadaşlar. Maddeler arasında artık ilişki kurmaya başlamışlar ve bunları dediğim gibi hepsini kayıt altına almışlar. Yine teorilerin deney sonuçlarını incelemişler arkadaşlar. Ben bunu yaptım ve ne elde ettim? O zaman bir sonraki deneyimde şu ve şunu deneyeceğim şeklinde bu şekilde deney sonuçlarında ne yapmışlar arkadaşlar? İncelemişler, incelemeye başlamışlar ve bu simyadan kimyaya geçiş sürecini arkadaşlar kolaylaştırmıştır. Peki kimya dediğimiz ne? Kimya aslında madde bilimi, yani maddeleri, maddelerin özelliklerini, bunların birbiriyle olan etkileşimlerini yani reaksiyonlarını inceleyen bir bilim dalıydı arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Hemen kimya bilimine katkı sağlayan bazı bilim insanlarından bahsedelim. Burada ilk bahsedeceklerim aslında hem filozof yani düşünür hem de simyacılar arkadaşlar. Bunun yanında başka ilgilendikleri birçok alanda var. Hemen Empedokles'le başlayalım. Empedokles dört element kuramını ortaya atan kişi.
Yani e, dört öge kuramıyla ilk defa böyle bir element varlığından bahseden kişi. Yalnız dört elementten kastı biraz basit seviyede. Dört elementin ateş, su, hava, toprak olduğunu söylemiş. Biliyorsunuz bunlar günümüzdeki elementlerden değil tabii ki. E, ateş, hava, su ve topraktan bahsetmiş. Bu arada bütün maddelerin arasındaki e, etkileşimlerin sevgi ve nefrete dayandığından bahsetmiş. Yani arasında sevgi olan maddelerin birbirini çektiğini, nefret varsa o zaman bir itme olayından bahsedebileceğinden söz etmiş bir bilim insanıdır, filozoftur arkadaşlar. Şöyle hemen ikinci olarak Demokritos'a geçelim. Bunu çok duyacaksınız ve önemlidir. İlk defa atom kavramını ortaya atmış bir kişi. Yani maddenin en küçük ve bölünemeyen yapı taşına, taneciğine atom demiş bilim insanı kimdir? Demokritos'tur diyeceğiz arkadaşlar. E yine bu kelimeyi e, Yunanca atomos'tan esinlenerek vermiş arkadaşlar. Yunanca atomos bölünemeyen demek. Dolayısıyla bu ismi ne yapmış arkadaşlar? Vermiş. Hemen üçüncü bilim insanımız, üçüncü düşünürümüze bakalım. Aristo. Aristo yine Empedokles'in dört element kuramını geliştirmiş bir kişi. Yani evet demiş, dört element var dünyada. Ateş, su, hava, toprak. Dünyadaki tüm maddeler bu dördünün farklı oranlarda bir araya gelmesiyle oluşmaktadır demiş. Bir de bunlara ekstradan bazı özellikler eklemiş. Mesela e, bu arada şöyle bir şekli var bunun. Hava, ateş, toprak, su, bunlar bizim elementlerimiz. Yani şöyle hava, ateş, toprak, su, bunlar bizim elementlerimiz. Hava ile suyun ortak özelliği mesela ıslak olması. Yine ateşle havanın ortak özelliği sıcak olması. Aslında her elemente iki tane özellik tanımlamış. Demiş ki hava ıslak yani nemli ve sıcaktır. Ateş sıcak ve kurudur. Toprak yine kuru ve soğuktur. Bunun dışında su, soğuk ve ıslak gibi bu elementlere bazı özellikler tanımlamış. Ve demiş ki her şey topraktan oluşur. Dolayısıyla her şey tekrar toprağa döner diye de bir e, sözü var arkadaşlar. Şöyle hemen devam edelim. Buradan sonra arkadaşlar buradaki bilim insanları birazcık daha kimyaya yatkın olan bilim insanlarıdır. Zaten hani bu süreçten sonra simya kimya bilimine dönüşmeye başlamış. Neden? Hemen Cabir bin Hayyan'dan bahsettiğim zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Cabir bin Hayyan e, İranlı bir İslam alimi arkadaşlar ve fizik, kimya, astroloji, tıp ve eczacılık gibi birçok alanda çalışmalar yapmış biri. En önemli Olayını söyleyeceğim size. İlk laboratuvarı kurmuş arkadaşlar. İlk laboratuvarı kuran kişi Cabir bin Hayyan ve bu laboratuvarda tabii ki birçok maddeyi ne yapmış? Keşfetmiş. Birçok laboratuvar tekniğini günümüzde kullandığımız keşfetmiş. Yine birçok deney tasarlamış ve bu deneylerden en önemlisi ise damıtma yapması. Kendisi hem imbik aletini keşfediyor hem de bununla birlikte damıtma işlemi yaparak zaç yağı yani sülfürik asit, tuz ruhu, hidroklorik asit ve kezzap dediğimiz nitrik asitlerini laboratuvarında elde etmiş. Ve bunları karıştırırken de yaptığı deneyler sonucunda altına etki eden, yani daha doğrusu tek etki eden asit karışımı olan kral suyunu da elde etmiş arkadaşlar. Şöyle hemen Ebu Bekir Errazi'yi inceleyelim. Yine bir İslam alimi kendisi. Hem simyacı hem kimyager ve en çok bilinen taraflardan bir tanesi hekim olması arkadaşlar. Karınca asidini yani formik asidi elde etmiş. Bunun haricinde çiçek hastalığının tedavisi için de bir takım çalışmalar yapmış. Robert Boyle'a geldiğimiz zaman buradan sonra dediğim gibi arkadaşlar artık böyle e, kimya tarafına doğru ilerliyoruz. İlk kez elementin doğru tanımını yapmış. Yani Empedokles ve Aristo'dan sonra ateş, hava, su, toprak elementlerinden sonra ilk defa biri elementin doğru tanımını yapmış. Ve demiş ki element kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan saf maddelerdir demiş. Bunun haricinde bileşik ve karışımları ilk defa doğru bir şekilde tanımlayan ve ayırt eden kişi de yine Robert Boyle'dur arkadaşlar. Yine Robert Boyle ile ilgili diğer bir bilmeniz gereken bilgi, Kuşkucu Kimyager adlı bir eseri vardır bunun ve gazlar üzerine birçok çalışma yapmıştır kendisi. Gazların davranışlarını incelemiş ve bazı özelliklerini yaptığı deneylerle karşılaştırmış bir kişidir. Hatta kendi adında yani Boyle yasası olarak bilinen gazların hacmiyle basıncının nasıl değiştiğini incelediği ve arasındaki ilişkiyi ifade ettiği bir yasası bulunuyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim hemen. Antonio Lavoisier'e gelelim. Evet, artık buradan sonra bahsettiğim kişi tamamen kimyacı arkadaşlar. Modern kimyanın öncüsüdür. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Yine notlarınızın arasına muhakkak alın. E, Cabir bin Hayyan kimyanın babası olarak biliniyor. Antonio Lavoisier ise modern kimyanın babası olarak bilinir. Yaptığı deneylerde arkadaşlar kütlenin korunumu kanunu bulmuş. Yani bu şu an hala günümüzde geçerli olan bir kanunun kanunu keşfeden kişi aslında. Bu arada yanma olayına mantıklı bir açıklama getirmiş. Neden mantıklı bir açıklama getirmiş diyorum. Eskiden şöyle bir kavram varmış Antonio Lavoisier'den önce.
Filojiston denen bir kavram varmış. Bu filojiston kavramı yanma olayını açıklayabilmek için kullanılmış olan bir kuramdır. E, hatta şöyle yazayım buraya. Çok da önemli bir bilgi değil aslında ama ateş ruhu kuramı olarak biliniyor. Bazı maddelerde filojiston vardır ve onların yanıcı özelliği vardır diye düşünmüşler. Bazı maddeler ise filojistonu olmadığı için yanmazlar diye düşünmüşler ve maddelerin bir ruhunun olduğunu, yandığı zaman da maddenin ruhunun çıktığını düşünüyorlarmış arkadaşlar. Tam bu noktada Antonio Lavoisier yanma olayında oksijen adı verilen bir gazın, havada bulunan bir gazın etkili olduğunu bulmuş arkadaşlar. Lavoisier kütle ölçümünde teraziyi kullanmış ve bu teraziyi ise Van Helmont dediğimiz kişi bulmuş arkadaşlar. Yani teraziyi bulan kişi de şu arkadaş. Böylelikle arkadaşlar simyadan kimyaya olan konumuzu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.